Gitmeye mecburum Zehra teyze. Ben anlatamam, sen de anlayamazsın. Erken gel bari. Yusuf gelmeden dönerim. Yavrum sana emanet. Merak etme yavrum. hoş geldin. Benim akıllı kızımsın sen. Aptallık edip gelmeseydin kıyamet kopacaktı. Bundan daha büyük kıyamet mi olur? Pislik mi olur ha? Bırak bu lafları şimdi. Aşağıda hatırlı müşterim seni bekliyor. Aman memnun et ha. Haydar, al götür aşağıya. Peki abla. Teşekkür ederim Aydar. Buyurun hoş geldiniz. Otursanız. Tanıdım sizi. Gazetede resminizi görmüştüm. Ha, e, paramı bulan şoförle boy boy resmimi bastılar gazeteler. Seni Allah çıkardı karşıma. Yalvarırım yardım et. Ben o şoförün karısıyım. Beni zorla düşürdüler, zorla çalıştırıyorlar. Hep aynı hikaye, ne oldu? Buranın patronunun elinde senedim var, resmim var. Onları alabilirsin, beni kurtarabilirsin. <laughs> Niçin yapayım ki? İnsanlık adına, kocan paranı geri verdi, iyilik yaptı, milyonlara tenezzül etmedi. Senin kocan bir aptal yavrum, enayi, keriz. Benim için büyük para değildi ki, olmadı vergiden düşerdim. O parayı ben bir günde kazanıyorum. Kızım yaşamak için öldürecek, kazanmak için hiç acımayacaksın. İnsan değil misin be, değil misin? İnsanlığa boş ver. Hadi. Paranı ödedim. Soyun. Paramı yarım haftalık vermişsin. Çabuk ver. Öyle. Nasıl öyle? Yarım haftalık benim. Bilmiyor musun? İşe aldık ya. Para mara yok. Anlamam ben. Paramı ver çabuk. Ulan ne nönkörmüşsün? Sana paramı sana... ver dedim ulan! bir çarpacağım şimdi! Oh! Bok herif! Hoş geldin kızım. Hoş bulduk Zehra teyze. Hiç yaramazlık yaptı mı? Biraz huysuzluğu var ama herhalde geçer. Canım benim. Eh ben de gideyim artık. Ee, Zehra teyze. Şunu al teyzeciğim. Aa yo darılırım ama. Ben darılırım. Ne olur teyze al. Kusura bakma. Biraz az ama bütün param bu. Kızım al dedi. Yarın sabah gene gelirim sabahat kızım. Güle güle. Merhaba oğlum. Hoş Merhaba. Geldin. Niye ağlıyormuş benim oğlum? Ne ben canım? Hoş geldin. Hoş bulduk. <laughs> Zehra teyze de bizden çıkmıyor ha. Çok iyi bir kadın. Bana yardım ediyor. <laughs> ne yapıyormuş benim aslan oğlum? Anemiş benim oğlum. Biraz huysuzlandı bugün. Canım benim. benim. Canım benim. <laughs> Karnım öyle aç ki ne yemek yaptın? Şey. Yemek falan yapamadım. Sabahtan akşama kadar edesin, Bir yemek yapmadın mı? Hemen yaparım. Bana bak ulan! Akşama kadar ne yapıyorsun sen? hiç, misafirler geldi! Başlatma ulan misafirinden! İyi uzatma, yapıyoruz işte! Ne biçim konuşmak ulan bu, ne biçim konuşmak ha? Biz sabahtan akşama kadar eşek gibi çalışalım, sen burada otur dedikodu yap! Dedikodu falan yapmadım Yusuf! Ne yaptın ulan öyleyse, ne yaptın soruyorum sana, ne yaptın söylesene! Çocuk ağlıyor! Bir anasını yaptım seni! Sana temizledim ben! <laughs> Bir yemek yapmadım diye, değil mi? <laughs> Yavrum! Ulan, ulan hala <laughs> konuşuyorsun, geç şu tarafa! Geç şu tarafa! <laughs> Oğlum! Yavrum, sus yavrum, sus. sus! Sus Ulan bu çocuğun ateşi var! Bilmem! Her zaman var! Allah bilir bu çocuğa yemek vermemişsin de sen! Vermez olur muyum ona Yusuf? Bakmıyor musun çocuğa? Bakmaz olur muyum ona ben? Şimdiye kadar niye söylemedin? Hep ateşli zaten! Yürü hastaneye götürelim! Peki! Nesi varmış? Doktor ne dedi? Kötü şeyler söyledi, mühim hastalıkmış, ilaç falan verdi ama... Aması ne yani, iyileşmeyecek mi? Allah bilirmiş, zaten şöyle bir yokladı o kadar. Güya bunlar da bakıyorlar ha, bıkmışlar artık. Başka doktor mu yok, Paraya basınca her şeyin en iyisi. Paran var mı iyi, git o zaman iyi bir doktor bul. Doktor çocuğun hastalığı gittikçe artar mı dedi? Evet. Yusuf, iyice dinle beni. Ben sana hayırlı gelmedim. Beter oldu halin. Uğursuzluk getirdin. Ne biçim konuşuyorsun kız? Doğruyu konuşuyorum. Bu böyle yürümeyecek. Yürüyecek. Neyin var senin? Yoksa beni sevmiyorsun artık? Seviyorum. Her zaman söylerim. Bir Allah'ım bir de sen. Öyleyse sus. Sabırlı ol. İnsan gibi yaşayacağız. Bırakmayacaklar Yusuf. Yaşatmayacaklar. Doğru mu söylüyorsun? Sana bütün kadınlığımı verirsem... ...oğlumun ameliyatı için iki milyonu verir misin? Sana bağlı. Senin kadınlığına bağlı. <laughs> Önce sorsana. Neyi? Beğenip beğenmediğimi. Yani istediğim kadar iyi değiliz Alçak! Katil! Ağlama! Tamam, tamam. Ağlama. Bir iyilik yapacağım. Kocana iş vereceğim. <laughs> Şimdi doğru eve git Yusuf. Karımın işleri var. Sorarsa beni buraya bıraktığını söyleme. Tamam beyim, baş üstüne. Hadi. Canım, güzel oğlum. Geliyorum. Hoş geldin. Hoş bulduk Sabahat. Hayrola? İyilik yap, denize at demişler, al şunları. <laughs> Halik bilmezse Malik bilir demişler. Ne oldu? İş buldum, iş! <laughs> Şoförlük! Belli oldu, onun için çok neşelisin! Elbette! Bugün işçi kahvesine kim geldi biliyor musun? Parasını bulduğum adam! Beni arıyormuş! Sana borçluyum dedi! Tuttu, özel şoförü yaptı! İki maaşla ikramiye verdi! Şu dünyada insanlık daha ölmedi be Sabahat! Aslan oğlum benim, nasılsın bakayım bugün? <laughs> yo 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 ağlama, Baba geldi, baba gel, al! Sabahat! Efendim? Bu çocuğun ilaçları iyi gelmedi mi acaba? Geliyor, fena değil! <laughs> Merhaba, yeni şoför sen misin? Evet. Çok iyi, beğendim. Önce kuaförüme gideceğiz. Adın ne? Yusuf. Daha önce karşılaştık mı hiç? Sanmıyorum. Çok tuhaf! Sanki tanıyor gibiyim! Şey, bir ara resmimiz gazetelerde basıldı. Kocanızın parasını bulup geri veren... ...şoför ben. <laughs> tamam, tamam! Şimdi hatırladım! Arkadaşlar arasında çok sezin edildi. Mutlaka enayi demişlerdir. Öyle demediler. Seni çok yakışıklı buldular. Gerçekten öylesin. Sağ olun. Kocam para verdi mi bari? Verdi ama almadım. Tok gözlüsün. Aynı şeyi bana yapsaydın, seni ummadığın şekilde mükafatlandırırdım. geldiniz hoş bulduk Paketleri şuraya bırak. Bana Nescafe yap Elif. Sen ne içersin Yusuf? Teşekkür ederim ben içmem. Paketleri oraya koysana. Niye oturmuyorsun? Boyunu mu gösteriyorsun? Gördük, selvi boylusun. Otur hadi. Ben gideyim, kocanızı alacağım da. Başının çaresine bakar o. Kaç tane araba, kaç tane şoför var. Seni kendime ayırıyorum. Ne? Ee, yarın kaçta geleyim? Önce terziye uğra, elbisemi al. Sonra buraya gel. Olur, başüstüne. Allah'a ısmarladık. Ne o kız, çok mu beğendin? Aman hanımcığım, artist gibi valla! Biraz yabani ama olsun, daha heyecan verici. Yarın sabah gelince doğru, odama gönderirsin. Baş üstüne hanımcığım! Nasıl, yeni işinden memnun musun? Hı, hmm, iş iştir. Kendi mesleğim hiç olmazsa. Bir de kendi arabamız olsa. Nerede? Milyonlar lazım. Bak Yusuf. Hmm. Ne var? Ben de çalışsam diyorum. İki elin sesi var demişler. Bir daha bu lafı duymayın. Tamam kızma. Yarın erken mi gideceksin? Sabah hanımın tersine gideceğim. Şoförlük değil uşaklık yapıyoruz. Hı. Hmm. Niye sordun erken mi gideceksin Hiç, diye? hiç öyle sordum işte, biraz daha et alır mısın? Doydum. Çocuğun ilaçlarını verdin mi? Verdim. Ama bir düzelme yok. Esaslı bir doktora götürmek lazım çocuğu. Dünyaya getirmek kolay da sonrası çok zor be. Hadi bakalım içelim. Merhaba, hoş geldin. Elbiseyi getirdim.